Bugün sıklık zarflarını işleyeceğiz. Nedir bu sıklık zarfları? Konuya girmeden önce biraz değinelim. Hani böyle cümle içerisinde deriz ya, her zaman, sık sık, bazen yaptığımız eylemleri böyle ne kadar zaman diliminde, hani haftada iki kez ya da ne bileyim her zaman yaparım, her zaman dişlerimi temizlerim, yıkarım gibi kullandığımız kelimelerdir aslında. Zaman ekleridir bunlar. Sıklık zarfları diye geçer. İngilizcesi adverbs frequency. Bunu çok böyle bilmenize hiç gerek, yani bilmenize bile gerek yok. Amacım burada biraz daha kelimeleri, hangi sıklık zarfları hangi anlam taşır bunu bilmenizi istiyorum. Geniş zamanda bir eylemin ne sıklıkla yapıldığını ifade eder. Bu zarflar cümlenin öznesi ve fiil arasında yer alır. Cümle sıralamasına dikkat edin lütfen. Olumlu olumsuz soru cümleleri örneklerimiz var. Bakın cümle sıralaması nerede yer alıyor? Özne ve fiil arasında yer alıyor. Olumsuzda nasıl? Hocam geniş zamanda olumsuzda yardımcılar ortaya çıkarttı. Neydi onlar? Do ve does'dı. Ama olumsuz olduğu için don't ve doesn't olarak ortaya çıkar. Bakın sıklık zarfları olumsuz eklerden hemen sonra yazılır. Soru cümlesinde ise do, does başa yazılır. Sonra özne, sonra da sıklık zarfı yazılır. Bunlar böyle tabii anlatırken biraz karmaşık gelebilir. Hiç sorun değil. Zaten bunu 5. 6. sınıfta çokça gördüğünüz siz cümlelerde daha net oturacağını düşünüyorum. Always olmazsa olmaz sıklık zarfımızın en baş kelimesidir. Bir eylemin her zaman yapıldığını ifade eder. Bu zarf sürekli bir alışkanlık veya durum için kullanılır. Bakın önce özne, sonra sıklık zarfı, sonra da fiil gelmiş. I always drink coffee in the morning. Artık cümle sıralamasından ziyade yine söylüyorum. Sıklık zarfının ne anlama geldiğini bilmenizi istiyorum. Her zaman sabahları kahve içerim. In the morning sabahları demekti. Her zaman anlamı verirdi. Sabahları her zaman kahve içerim diye çevirebilirsiniz. Usually diye okunmuyor. Usually diye okunuyor. Dikkat. Usually. Genellikle anlamı verir. Çoğu zaman bir şeyin yapıldığını ifade eder. Çoğu zaman yapılan ama bazen yapılmayan eylemler için kullanılır. Yani genellikle anlamı verir. I usually eat breakfast at 7 a.m. AM ne demektir? Hocam sabahlardan bahsediyorsam AM, öğleden sonra bahsediyorsam da PM olarak yazarım saatleri. Genellikle sabah 7'de kahvaltı yaparım. Bakın genellikle anlamı veriyor.
Often, bakın dikkat, often değil. T burada okunmaz. Often, sık sık anlamı verir. Sık sık bir şeyin düzenli olarak yapıldığını ifade eder. Bir şeyin belirli aralıklarla yapılan eylemler için kullanılır. I often go to the cinema on weekends. On weekends. Hafta sonları. Bakın weekends hafta sonlarıdır. Dikkat, çok çıkar karşınıza. Hafta sonları sık sık sinemaya giderim. Bakın tekrar söylüyorum. Tek dikkat etmeniz gereken often diye okunmaz. Often diye okunur. Sometimes bazen demektir. Bu da çok çıkar karşınıza. Bazen zaman zaman bir şeyin yapıldığını ifade eder. Bir şeyin bazen yapıldığı ama her zaman değil anlamını taşır. I sometimes go for a walk in the morning. Şu bir kalıptır. Yürüyüş için gitmek demektir. Yürüyüş için dışarı çıkmak anlamındadır. İşte bazen akşamları yürüyüşe çıkarım. Akşamları in the evenings. Dikkat. Sometimes da bazen anlamı verir. Çok pardon. Şöyle devam edelim. Rarely. Nadiren anlamı verir. Bir şeyin çok az yapıldığını ifade eder. Çok nadiren gerçekleşen olaylar için kullanılır. Zaten nadiren kelimesini zaten Türkçenin karşılığında biliyorsunuz. I rarely eat fast food. Nadiren fast food yerim. Yani mümkünse yemeyin, daha sağlıklı olursun için. Never. Never asla, hiç demektir. Asla bir şeyin hiç yapılmadığını ifade eder. Bir eylemin yapılmadığını ifade etmek için de kullanılır. I never eat meat. Asla et yemem ya da hiç et yemem de olarak da çevirebilirsiniz. Şimdi buraya dikkat. Sıklık zarfları böyledir. Özne ve fiil arasında yazılır. Bazı sıklık zarfları da işte hani deriz ya haftada bir kez, ayda iki kez ya da ne bileyim yılda üç kez deriz ya. Bunlara da sıklık zarfları deniliyor ama dikkat, cümlenin genelde bundan sonrakileri cümlenin sonunda yer alıyor. Lütfen dikkat. Once bir kere demek. A week. Once a week. Okunuşa lütfen dikkat edin. Haftada bir kez demektir. Bir şeyin her hafta bir kez yapıldığını ifade eder. Haftada bir tekrarlanan eylemler için kullanılır. I go to the swimming pool once a week. Bakın okunuşa dikkat edin. Once a week. Swimming pool yüzme havuzu demektir. Haftada bir yüzme havuzuna giderim. Twice a month. Bakın twice iki kez demektir. Ayda iki kez. Bir şeyin her ay iki kez yapıldığını ifade eder. Ayda iki kez tekrarlanan eylemler için kullanılır. I go to the dentist twice a month. Ayda iki kez dişçiye giderim. Bu diğer sıklık zarflarından farklı olarak cümlenin sonunda yer alır.
Çevirilerimiz var. Çok basittir zaten. Sizden tek isteğim, tekrar edelim. Always, usually, often, sometimes gibi bu sıklık zarflarını adınız gibi bilmeniz. Çünkü çok karşınıza çıkar. Genelde geniş zamanda kullanılır. Çoğunlukla hatta. Bakın cümlenin özne ve fiil arasında yer alır. Buraya çok dikkat edin lütfen. Bu çevirileri mutlaka yapmanızı istiyorum. Çünkü burada da çok güzel çevirilerimiz var. Açıklama kısmında PDF'ine ulaşabilirsiniz. Takıldığınız yer olursa zaten yorumlar kısmına yazarsanız gerekli dönüşü ben size sağlarım. Diğer derste görüşmek üzere.